Arkadaşlar, ben Regaip. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Minecraft Survival oynayacağız arkadaşlar. Hemen ben Minecraft indirdim arkadaşlar. Bir dünya yarattım. Lan ha. Arkadaşlar, ben kendim bir özel dünyam vardı. O dünyada kendime ait oynuyorum. Bunu hep beraber oynayacağız arkadaşlar. Bu arada dişimi çektirdim arkadaşlar. Biraz uyuşuyor. Konuşamıyorum arkadaşlar. Kelimeleri anlayamazsanız kusura bakmayın diyeceğim. Arkadaşlar çok kasıyor. Yani çok pis kasıyorsa da özür dilerim. Arkadaşlar şuna bakın ya. Kasma. Oha oha. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım. İsterseniz. Aha köy. Oha arkadaşlar. Köy bulduk. Arkadaşlar ne biçim hemen ya. Hemen. Hemen arkadaşlar, hemen köy bulduk. Hemen. Nasıl ya? Abi hemen köy bulunur mu? Vay canına. Arkadaşlar biraz ilerledim, baktım köy. Hey dur kardeş, sen ne satıyorum bir bakayım. Arkadaşlar bu arada adamlar bir şey, köylüler bir şey satıyor. Onlara bakmak için mouse'unuzdan. Ha, bir yeni mouse aldım arkadaşlar. Hop tıklıyorum. Bakayım, 40 tane zombi etine bir tane zümrüt. Beğenmedim. 8 tane altta da bir tane zümrüt. Bir git kardeşim, hadi bir git. Bir git. Seninle işim yok benim. Arkadaşlar ilk önce biraz odun kıracağız. Bir crafting table falan yapalım yani. Arkadaşlar çok pis kasıyor ya. İnşallah videoda kasmıyordur diyeceğim. Arkadaşlar yeni bir video programı indireceğim. Bandicam hariç. Bandicam çok pis kastırıyor. Biliyorum. Siz de canınız sıkılıyor. Bu yüzden izleyemiyorsunuz. Bandicam nedense arkadaşlar kasık çektiriyor. Bu arada müziği de var arkadaşlar oyunumuz. Ay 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 ay. Dur sakin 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 sakin. Bu arada okula gitmedim arkadaşlar bugün. Gidemedim daha doğrusu. 3 arkadaşlar, 3 tane odunumuz var. 4.
5 oldu mu? Oldu. Arkadaşlar kasmadan dolayı da fazla güzel oynayamıyorum. 6 oldu. Hemen arkadaşlar bir tane şuradan şey yapalım kendimize. Hemen hepsini dönüştürsek mi ki arkadaşlar ya? Hepsini dönüştürelim bence. 24 tane etti ya. Az etti. Tabi 6 kere 4 24. Hemen kendimize şuradan bir ev seçelim arkadaşlar. Belediyede mi yaşasak ki ya? Belediyede yaşasak, belediyede yaşayalım abi. Hop hop hop, kasıyor abi, kasıyor. Çekilin yoldan, geliyor. Aa, ay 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 ay. Hemen en üst katında yaşayacağım arkadaşlar. En üst kat. Kapan lan. Arkadaşlar mouse şey ama mouse diyorum ya. Bilgisayardaki Minecraft kadar pis kasıyor ki. Onun için fazla oynayamıyorum. Ha böyle oynasam işte. Böyle oynasam. Böyle oynasam arkadaşlar. Ben güzelce oynarım böyle işte. Ha. Hemen biz bu 24 ile bir tane crafting table yapalım. 4 tane diyor değil mi? Ha, hepsini şöyle 4 tanesini birden şöyle dizeceğiz. Bakalım. Evet. Crafting table hayırlı olsun. Hemen alıyoruz crafting table'ımızı eğer alabilirsek tabi kasmadan. Hı. Arkadaşlar crafting table'ımı şöyle alt tarafa koyalım arkadaşlar crafting table'ımızı. En alt kata koyalım. Üst tarafta yaşayacağım arkadaşlar ama dekorasyon eşyalarımı, crafting table'ımı, fırınımı aşağı koyacağım. Tabi inebilirsek hayırlısıyla. Arkadaşlar inemiyoruz. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım ve hemen ineyim geleyim. Bekleyin beni. Ama beraber ineceğiz. Evet arkadaşlar geldim. Ben az önce ne yaptım ya? Arkadaşlar az önceki yaptığım olay özür dilerim. Ne yaptığımın farkında değilim arkadaşlar. Demek ki orada video işliyormuş. Hemen neyse. Sonra serimize aldığımız yerden devam edelim. Şöyle 2, şöyle 3, 3 kere 3, 9, 9 kere 4, 36 tane çubuğumuz olacak herhalde arkadaşlar tahminime göre. 12 tane. Benim matematiğim kötü çıktı arkadaşlar. Hemen bir tane kendimize kılıç yapalım.
Kılıcımı yaptıktan sonra bitirebilirim. Kazma yapalım ya. Kazma daha iyi. Yani arkadaşlar kazmayı yapacağım. Ondan sonra şey yapacağım. Kılıcı. Ama kılıcı yapamayacağım. Öbür bölümde çekeceğim arkadaşlar. Şimdiden kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Ve bye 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 bye. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Eğer beni seviyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.